Merhaba arkadaşlar, evime hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok ama çok iyidir. Sağlıklı ve sıhhatlidir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Evet, bu da benim mini bahçem. Soğanlarım, biberlerim ve menekşem. Çınardan dolayı çok fazla bir şey ekemiyorum. Çünkü sürekli gelip onları düşürüyor. Evet, şöyle soğanlarım. Bir de şurada minnak minnak filizlenenlerde sarımsaklar arkadaşlar. Şöyle ekmiştim. Onlar da artık filizlenmiş. Soğanları koparıp salatalarda kullanıyorum. Ben kopardıkça minnak minnak onlar daha da bir gürleşti şöyle. Biberlerimi yeni aldım. Yeni ektim. Bir hafta falan oldu. Bu hafta da domates alacağım. Domates ekeceğim. Şöyle saksımız olmadığı için suyu <laughs> içtik. Şişemizi de bu şekilde değerlendirdik. Balkonum da küçük olduğu için aslında çok fazla bir şey de ekemiyorum. O yüzden 2 tane domates de ekersem yeterlidir. Domatesleri de şöyle soğanların yanına ekeceğim arkadaşlar. Birini buraya, birini şuraya ekerim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün iftara irmik helvası hazırlayacağım. Şerbetini koydum. Hemen size şöyle göstereyim. 2 su bardağı şeker koydum. 2 su bardağı su koydum. 1 su bardağı da sütümü koydum. Hemen böyle bir taşırımlık kaynatacağım. Onu kenara alacağım. Helvam için 125 gram tereyağı koydum. Şimdi 2 su bardağı da irmiğimi koyacağım ve kavuracağım. Daha sonra da üzerine 100 gram ya da 150 gram kadar fındık ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi helvamı kavurmaya başladım. Bu arada bir tarafta da yemeğim pişiyor. Şimdi fındıklarımı da koyacağım. Beraber kavuracağım çünkü. Elinizde fındık, fıstık, ceviz ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da damak zevkinize kalmış, hiç kullanmayabilirsiniz.
Şerbetim kaynıyor. Şimdi bir dakika kaynatıp ondan sonra şerbetimi soğumaya alacağım. İrmik helvanızı bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz güzel ve lezzetli oluyor. Tekrar malzememi sayayım arkadaşlar. Şerbetime 1,5 su bardağı şeker ekledim. 2 su bardağı su ve 1 su bardağı süt ekledim. Bir taşımlık kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. İrmik helvam için 125 gram tereyağı ve 2 su bardağı irmik ekledim. Şerbetim bu kadar tamamdır. Şerbetimi balkona alacağım soğumaya. Evet, bir taraftan da gördüğünüz gibi yemeğimizi yapıyoruz. Çorbamı yapmıştım. Birazdan pilavıma da geçeceğim ama pilav için erken olduğu için şu an pilavı daha yapmayacağım.
Arkadaşlar helvam çok güzel kavruldu. Şimdi şerbetini ilave edeceğim. Yalnız ben şerbetini eklerken ocaktan alıyorum arkadaşlar. Çünkü şerbetini eklerken ister istemez sıçrıyor. O yüzden tezgahtan alacağım. Tezgahın üstünde yavaş yavaş şerbetimi ilave edeceğim. İşte rengini de görüyorsunuz. Çok güzel oldu.
Bir.
Evet arkadaşlar, helvamı tezgaha aldım. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet. Şimdi tekrar ocağa alacağım. Bir 5 dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra helvamı dinlendirmeye bırakacağım. Fındıklar hep üstüne çıktı. Şerbetini çekmeye başladı, koyulaşıyor bile. Böyle 5 dakika kaynatacağım. Daha sonra dinlenmeye bırakacağım. Bu şekilde yapmayan arkadaşlar varsa tavsiye ederim. İnanılmaz güzel oluyor. Evet, şerbetini çekti.
Bir defa fokurduğu zaman ocaktan alacağım. Bakın şerbetini çekti bile. Şu an kısık ateşte. Fokurdamaya başladı. Artık altını kapatabilirim. Altını kapattıktan sonra dinlenmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlar, yemeklerim çok şükür yetişti. Zerdeçelli mercimek çorbam. Şöyle göstereyim. Zerdeçal mercimeğe çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle. Mercimek çorbam pişti. Etim de pişti, çok güzel oldu. Şöyle. Garnitürlü şehriye pilavım da çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yemeklerim hazır. Şimdi 10 dakika kaldı. Birazdan servise başlayacağım. Ve Mehmet Çınar yine ağlaya ağlaya annesine geldi. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zerdeçalli mercimek çorbam, garnitürlü pilavım, etim ve yanında da kırmızı pancar salatam. Etin yanına yoğurtlu salatalar çok yakışıyor. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Allah kabul etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemekler yenildi, mutfaklar toplandı. Şimdi ne zamanı? Tatlı ve çay zamanı. Benim tatlım hazır, çayım da hazır. Çayımızı da alıp içeri geçip şöyle bir ayaklarımızı uzatıp oturacağız artık. İşimiz bitmese de bir yarım saat hakkımız diyorum. Sizler de yemeğinizi yediyseniz hadi buyurun çay içmeye gidelim beraber. Şöyle göstereyim. İrmik helvam süper olmuş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık ve afiyet olsun diyorum. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.